Depremden doğan bir umut gökyüzünde hayat kurtaracak bir buluşa dönüştü. Üniversite öğrencilerinin geliştirdiği yapay zeka destekli hava trafik kontrol sistemi dünya çapında birincilik getirirken Türkiye'de de ilk kez denenmeye hazırlanıyor.
Savaşta, depremde, fırtınada uçaklara yol gösterecek akıllı sistem Türk öğrencilerin ellerinden çıktı. Geliştirdikleri bu sistem onlara dünya birinciliği getirdi. altı Şubat asrın felaketi sonrası Hatay'da havalimanının kapanması bir grup genci harekete geçirdi.
Ulaştırma Bakanlığı'nın proje yarışmasıyla başlayan bir süreç oldu. Hava trafik kontrol yönetimiyle alakalı havadaki uçakların nasıl yönlendirileceği, olağanüstü durumlarda uçakların hangi parametreler altında diğer havalimanlarına yönlendirilmesiyle alakalı bir projemizdi.
Nasıl bir adım atabiliriz bunu düşündük aynı zamanda.
Uluslararası alanda da adını duyurmak isteyen Türk gençleri, merkezi Kanada Montreal'de bulunan Uluslararası Sivil Havacılık Örgütü tarafından düzenlenen bir yarışmaya katıldı.
Uçaklar en çok inişlerde ve çıkışlarda kaza oranına e, sahip. Dolayısıyla bu uçakların özel durumlarda deprem olmasında ya da İran hava sahasını kapatıp acil bir savaş durumu olduğunda yüzlerce uçak havada kalıyor.
Geliştirdikleri sistemde yapay zeka bütün verileri topluyor. Kriz anında saniyeler içinde en güvenli iniş kararını verebiliyor.
Bulundukları lokasyonu uydudan bilgilerini alalım, radardan bilgilerini alalım ve en yakın havaalanına nasıl bu uçakları indirebiliriz çözümlemesini ve sistem modelini geliştirdiler.
Türk gençleri bu projeyle ülkemize dünya birinciliği getirdi. yüz doksan üç ülke arasından gelen fikirleri geride bıraktılar.
Gurur verici birinciliği aldı geldiler. Türkiye adına, üniversitemiz adına, Türklük adına alıp geldiler.
Ülkemiz adına çok gurur verici bir şeydi çünkü ilk defa Türk gençler olarak biz ödül almıştık, birinci olduk. Ülkemizi uluslararası arenada aynı şekilde projemizi temsil ettik. Bayrağımızı gururla temsil ettik.
Hepsini e, gerek Türkiye'mizin destekleri ve kendi emeklerimizle oraya kadar gidebildik ve vatanımızı gururla orada temsil ettik. Çok güzeldi. Herkese gerçekten çok teşekkür ederim.
Gençler bu sevinci yaşarken bir şampiyonluk haberi de milli para yüzücüsü Defne Kurt'tan geldi. Genç yüzücü Singapur'da düzenlenen dünya şampiyonasında beş şampiyonluk elde etti. Türkiye'nin gururu oldu.
dokuz yaşından beri bunun hayalini kuruyorum. Her doğum günümde dünya şampiyonu olma dileğimle o mumları üflemişimdir. Ve şimdi bu küçük kız hayallerini başardı, gerçekleştirdi ve inanılmaz mutlu.